Aslında yapılan araştırma, hakkını vermek gerekirse güzel bir araştırma. Öncelikle hocamıza teşekkür ediyoruz. Bize tercüman olmuş. Biz 100 yılda bu sonuçları görmemize rağmen duyuramadık. Hocamız bir araştırma yaptı ve çayın karbon izinin bütün içeceklerden daha az olduğunu ispatladı. Biz zaten Rizeliler olarak 100 yıldan beri buna inandığımız için buna sahip çıkıyoruz. Sıcak çaya, bölgemizde yetişen çaya sahip çıkıyoruz. Biz bunu biliyorduk. Ama gönül isterdi ki Sayın Hocamız Akdeniz'den oturduğu yerden değil, bir zahmet kalkıp Rize'ye gelseydi, çay bahçelerini görseydi, buradaki yaşam şartlarını, insanların görüşlerini alarak bu raporu taslandırsaydı. Öyle oturduğunuz yerden rapor yazmak biz Rizeli olarak, çay üreticileri olarak bizim biraz zorumuza gitti. Yani verdiğiniz emeğe saygı duyuyoruz ama sonuç olarak bunu Rizelilerle danışarak yapsaydınız çok daha anlamlı olacaktı. Bir ikincisi, Adana'da çay yetişmiyor biliyorsunuz ve Adana bugün Türkiye'nin kaçak çay cenneti. Siz orada belki bilmeyerek de oradaki kaçak çaya da bir yol açmış oldunuz. Bu bütün Türkiye, özellikle Karadeniz'deki 210 bin çay üreticisini zarar vermektedir. Bir dahaki sefere umarım bu raporları Rize'de düzenleriz. Biz de size Rize çayı ikram ederiz.
Şu iPhone.
<laughs>